Sorulan sorulardan biri olan akşam sefası tohumunun ekimini gerçekleştiriyoruz. Öncelikle dibine böyle toprakla dolduruyoruz. Toprağı açıyoruz, havalı olması lazım. Böylelikle tohumun e, dibindeki filizler rahatça hareket edebilecekler. Yani şöyle bir yapıda hareket, bunda bakın filiz var. Hareket edemez e, kökler. Köklerin havalı bir toprakta e, hareketi daha kolay olur. Bu şekilde koyuyoruz. Tohumlarımız da bunlar. Bunlar bir yıllık tohum. Geçen yılki tohumlarım bunlar benim. Ee, biraz toprakla oynadığım için böyle tırnaklarımın arasına girdim. Şöyle biraz daha toprakla dolduruyorum. Şimdi burada e, her cins e, tohumdan topladım. Mesela pembe çiçek olan var, sarı çiçek olan var, beyaz çiçekli olan var. Hepsinin arasında birer santim olacak şekilde bu şekilde koyuyorum. Herhangi bir bastırma yapmıyorum. Çok rahat gayet. Şöyle, şöyle, şöyle,
Baba.
şöyle yerleştiriyorum. Aralarını belki şuraya bir tane daha koyabilirim. Birbirini sıkıştırmayacak şekilde koydum. Şöyle bir santim kadar toprakla kapatıyorum üstünü. Gene havalı olacak ki hareketi kolay olsun. Güneşi alabilsin. Birazcık daha şöyle koyayım. Bitti. Bunun sulamasını böyle bir fısfısla yapabilirsiniz. Veya şu kadar çok az şöyle bir can suyu bırakabilirsiniz. Bu kadar. Güneş alan bir yere koyuyoruz. Kızgın güneş olmayacak bu arada koyduğumuz yer. Ee, sabah ve akşam güneşini al-, alsa yeter. Öğlen kızgın güneşini almasın. Ee, ışık alan yerde olacak. Her gün bu şekilde sulayacağız. Azar azar. Bu kadar. Akşam sefası tohumumuzun ekimini yaptık. Bunu da takip edeceğiz beraber. Ne, ne zaman filizlendiğini de göreceksiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.